Beri özellikle Yunan basında ilişkilerin iyi gitmediği yönünde yorumlar, değerlendirmeler çıkıyordu. Şimdi Yunanistan Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar var. Türkiye ile diyaloğa sorunsuz devam. Atina'ya dönüyoruz şimdi. Hakan Turpçu, TRT Yunanistan muhabiri. Türk-Yunan ilişkileri hep inişli çıkışlı dalgalı ama biz yeni bir sayfa açıldığını biliyoruz. İki liderin irade beyanları ortada. Son durumu alalım mı senden? Açıklamalar ne yönde? Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları özellikle.
Evet Coşkun Özen, senin de dediğin gibi bir süredir Türk-Yunan ilişkilerinde işlerin yolunda gitmediğine dair özellikle Yunan medyasında, Yunan kamuoyunda açıklamalar, haberler çıkıyordu. Hatta geçtiğimiz günlerde Yunanistan Hükümet Sözcüsü Pavlos Marinakis İBB Başkanı İmamoğlu'nun tutuklanmasını işaret ederek Türkiye'deki gelişmeler Nisan ayında gerçekleşmesi planlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis arasındaki görüşmenin ve Ankara'da yapılması planlanan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin yapılmasını zorlaştırıyor şeklinde bir açıklama yapmıştı hükümet sözcüsü. Ama bütün bu açıklamalara, çıkan negatif haberlere son noktayı dün Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Yerapetritis verdiği bir röportajda son noktayı koydu. Ve şöyle dedi: yakınlaşma sürecinin güven arttırıcı tedbirler, pozitif gündem ve diğer diyalog kanalları çerçevesinde sorunsuz olarak ilerlediğini duyurdu. Şimdi Yunanistan'da Delphi Forumu düzenleniyor. Bizdeki Antalya Diplomatik Forumu'nun küçük çapta bir benzeri olarak nitelendirilebileceğimiz birkaç gündür devam eden Delphi Forumu'nda bir takım siyasetçiler, bakanlar konuşmalar yapıyorlar. Bu çerçevede bir röportaj verdi Yerapetritis ve Türkiye ile Yunanistan arasında bu yıl Ankara'da yapılması planlanan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısında herhangi bir sorun nedeniyle herhangi bir ertelemenin mevzu bahis olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in ajandalarına, programlarına göre bir ilgili bir tarihin önümüzdeki günlerde şekilleneceğini duyurarak son noktayı koymuş oldu aslında. İki ülke arasındaki yakınlaşmanın son 2 yılda da çok önemli, verimli sonuçlar doğurduğunu verdiğini ifade etti. Yerapetritis, Türkiye'de ikili ilişkiler içinde gerginlik yaratabilecek çok farklı konunun üst üste geldiğini belirtti ve soğukkanlılığın ve karşılıklı anlayışın korunmasının önemli olduğunu söyledi. Bizim arzumuz dedi Yerapetritis, birlikte ilerleyebilmek için ortak alanlar bulabilmektir. Biliyorsunuz aynı coğrafyaya mahkumuz dedi bakan ve 2 yıldır bu coğrafyayı köprüye dönüştürmek için hep beraber çabalıyoruz açıklamasında bulundu. Yunan bakan aslında bu açıklamalarıyla daha çok kendi ülkesindeki çatlak seslere bir cevap vermiş oldu ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerindeki olumlu gidişata sahip çıktıklarının da altını çizmiş oldu. Tabii bundan da şunun da payı var. Son dönemde yaşanan bu global çalkantıların ve ABD Başkanı Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında kurduğu olumlu açıklamaların, kurduğu olumlu cümlelerinde bu açıklamalardaki Etkisinin yadsınamaz olduğu da bir gerçek diyelim ve sözü sana bırakalım Coşkun Özen.
Şimdi Hakan Turpçu, çok doğru bir noktaya temas ettin. İçinden geçtiğimiz o kaotik süreçte komşu komşunun külüne muhtaç. Didişmenin alemi yok. İki ülke ilişkileri yolunda giderse kazanan iki ülke halkları.